Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi B A ve B C ışınlarının işaret koyarsak daha iyi olacak. B A ve B C ışınlarının oluş, kesişmesiyle oluşan açılar bir, iki, üç, dört farklı şekilde ifade edebiliyoruz dedik. Şimdi aynı şekilde P R S yani R P ve R S ışınlarının kesişmesiyle oluşan şu açıya biz R açısı ya da R açısı aynı şekilde üstüne koyduk bu işareti. Ya da P R S bakın yine R'nin üstünde, S R S yine R'nin üzerinde şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, açı isimlerini eşleştirelim demiş. Önce şunu bulalım. B, C, V. Demek ki B, C, V açısını bulacağız arkadaşlar. Hangisi? B, C, V. Evet, buldunuz mu? Evet, gayet güzel. Burada arkadaşlar değil mi? B, C, V. Bakın C'nin hemen üstünde açımız var. B, C, V açısı. Gayet güzel. P açısı arkadaşlar. Bakın şurada. Hemen şurada görüyor musunuz? P açısı. Güzel. R, E, M açısı. R, E, M açısı hemen burada. B açısı hemen burada. R, B, C açısı. R, B, C. R, B, C açısı hemen burada. Gayet güzel. Şimdi G açısı, G açımız nerede? Burada arkadaşlar. Şimdi A açımız, A açımız burada arkadaşlar. Şimdi B, Y, Z açısı, geriye zaten bir tane kalmış olması lazım. B, Y ve Z açısı. Şurada arkadaşlar. Açıları da eşleştirdik. Bunu mutlaka mutlaka kitaplarınıza yapın. Şimdi açıları isimlendirin demiş. Şimdi buraya ne diyelim? Ş, B ve N isimlerini koyduktan sonra Ş B ışını, B N ışını birleşmiş. Gayet güzel. Şimdi ilk olarak büyük, hepsini büyük harfle yapıyoruz. Açı işaretini koyacaktık. Açı, açı işareti, küçük işareti gibi. Veya yine B yazdım. Üstüne koydum. Veya bakın yine ortaya önce yazayım. Bakın ortada olacak. Bakın Ş, B V N açısı veya yine üçüncü de örnekte olduğu gibi bakın yine B D dördüncüsü bu. N, bakın isterseniz böyle girin, isterseniz böyle girin. Yani saat yönü N ve saat, buradan saat yönü olmuyor gerçekten. Hani şuradan mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Ş, B, N ve Ş. Açıyı da mutlaka şu açı işaretini koymamız gerekiyor arkadaşlar. Diğerlerini siz yapın. Açının ölçümü. Açının standart olmayan birimlerle ölçülmesi. Mobilya tasarımcısı Erhan Bey. Arkadaşlar bu arada süremize bakalım. Oo, süremize. Yaslanma kısmı geriye doğru yatık olan üç koltuk yapmak istiyor. Erhan Bey'in elinde oturma alanı ile yaslanma kısmı arasındaki açıyı ölçecek bir araç yok. Yani şu kısmı ölçecek bir araç yokmuş. Koltukta bir açı ölçme aracı kullanmadan yapıyor. Ancak yaptığı koltukların hiçbiri diğeriyle aynı ölçüde, aynı görünümde olmuyor. Açıyı belirlerken standart bir birim kullanmadığı için ölçüm sonuçları esneklik göstermiştir. Yani farklı farklı. Yani biri doksan derece olmuşken biri yüz on derece olmuş. Biri de yüz derece olmuş. Neden? Çünkü standart bir ölçü kullanmadığı için. Okullar arası uçurtma festivalinde okul takımında yer alan öğrencilerden her birinin aynı uçurtma yapması gerekmektedir. Demirci İlkokulu takımında öğrencilerinden takımındaki öğrencilerin öğrencileri takımındaki öğrencilerden her biri üç çıta kullanacakmış. Burada yanlış yazılmış. üç çıta kullanacakmış. Ancak çıtalar arasındaki açıyı ölçebilecek bir araç yoktur. Uçurtmalarını bir açı ölçme aracı kullanmadan yapıyorlar. Ancak yapılan uçurtmaların hiçbiri diğeriyle aynı ölçüde ve aynı görünümde olmuyor. Açıyı belirlerken standart birim kullanılmadığı için ölçüm sonuçları esneklik göstermiştir. Şimdi iletki ve gönye görüyorsunuz arkadaşlar. İletki eş anlamlısı açı ölçerdir. İletki bazı yerlerde açı ölçer olarak karşımıza çıkar. Aklımdayken söyleyeyim. Yanda yer alan araç gönyedir. Dik üçgen şeklindeki bir araçla dik açıların ölçümü ve çizimi sağlamış. Yani şu Gönye arkadaşlar dikkat edin. Gönye, bunun adı gönyedir. Gönye dik açılı üçgenleri çizmek için gönye kullanılır arkadaşlar. Dik açılı üçgenleri çizmek için kullanılır. Gönyelerin dik kenarlarından birinde cetvel bulunur. Şu kısım cetveldir arkadaşlar. Yaklaşık yirmi santim. Yok, bu yirmi santim, on yedi on sekiz santim. Şimdi burada baktığımızda bu da açı ölçer. Yanda görülen araç iletkidir. Yani açı ölçerdir. Yarım daire şeklindeki araçla açıların ölçümü ve çizimi yapılabilir. Düz kenarında cetvel bulunur. Aynı şekilde. Yarım daire şeklindeki kısımda ise kenar, kenarında açıları ölçeklendiren birimler bulunur. Arkadaşlar doksan derece dikkat edin. Şimdi buradan da başlıyor, buradan da başlıyor. En son geldiği yer yüz seksen. Şuradan başladığı zaman buradan geliyor yüz seksen. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Buradan başladığında sıfırdan başlıyor. Buradan da geliyor. Burası da yüz seksen. Şimdi bunları nasıl kullanacağımızı anlatacağım inşallah. Ee, elinizde mutlaka mutlaka iletki ve e, gönye olsun arkadaşlar. Açı oluşturan ışınların arasındaki açıklığa açının ölçüsü denir. Açı ölçüsü birimi derecedir. Arkadaşlar şu derece. Şu gördüğünüz işaret derecedir. Bilgi bulutunu da yazmayı unutmayın. Konu başlığını yazdıktan sonra. İletkinin üzerinde sıfırdan yüz seksen derece, sıfır dereceden yüz seksen dereceye kadar açı ölçüsünü belirten birimler bulunur. İletkinin merkezi doksan derecenin bulunduğu hizadır. Az önce gösterdiğim yer. Tam şurası arkadaşlar bakın. Şu bir delik var. Tam burada doksan dereceye denk geliyor. Açıları ölçerken açının kollarından biri iletkenin üst kısmında bulunan düz kısmı ile çakıştırılır. Açının köşesi kırmızı ile gösterilir. İletkinin köşesine denk getirilir. Açının köşesi ve bir kolu iletki üzerinde diğer kolun iletki üzerine gösterdiği değer açının ölçüsünü belirtir. Yani hani şurada belirttik ya açının yeri. Şurada hemen göstereyim. Şu nokta var ya arkadaşlar. Tam bu noktayı şuraya oturtuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra duruma göre açının ölçüsünü, kollarını ayarlıyorsunuz. Şimdi birazdan örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Açı ölçüsü doksan derece olan açıya dik açı denir. Yanda görülen açı dik açı örneğidir.
B açısı veya A B C açısı doksan derecedir. Bakın eğer doksan dereceden küçükse biz buna dar açı diyoruz. Bakın doksan dereceden küçük. Burası dar açı. Kaç olabilir? seksen olabilir, yetmiş, altmış, elli, yirmi, on olabilir dar açı. Tabi bu aradaki küçük e, on bir, on iki, on üç şöyle saymıyorum. Bunların hepsi dar açıdır. Yani sıfırdan büyük olacak, doksandan küçük olacak. Biz buna dar açı diyoruz. Geniş açı da doksan dereceden büyük olacak. Ne olabilir mesela? doksan bir, doksan iki, doksan üç diye gider arkadaşlar. Ta ki yüz seksene kadar. doksan dereceden büyük olan açıya geniş açı denir. Bunları defterinize yazın arkadaşlar. Şu açı çeşitleri. Bu sayfanın tamamını defterinize yazın. Şekilleriyle beraber.